Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda yine bir U T C günündeyiz arkadaşlar. Şu an ilk odadayız henüz. E, partiyi kurduk yine. Bakalım ne kadar kutu alacağız bilmiyorum. İlk atakta bir kutu almışız. E, çok alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum ama yine Ağustos'un on üçü bugün. Biliyorsunuz girdiğim her U T C'yi göstermeye çalışıyorum. Kutuları kıracağız çıkışta. Şimdi bir devam edelim. Bittikten sonra, atak işi bittikten sonra kırmaya geçeceğiz. E, temennimiz iyi bir şeyler alabilmek. İki parça itemi değiştirdim. Onu da şöyle göstereyim. İki parça krowaz aldım. Gövde Shell dokuzu sattım. Onun yerine iki tane krowaz aldık. Artı yedi, biri pet, biri gövde olmak üzere. Krowaz set yapacağım defans için. Değiştirdim fikrimi. Normalde shell set düşünüyordum ama e, krowaz artık diyez olduğu için sunucu zorunlu ihtiyaç hali doğuruyor arkadaşlar. Çünkü defans gerçekten e, çok yetersiz kalabiliyor burada. Devam edeceğiz. Videonun sonunda kıracağız. Bakalım şimdilik ilk odadayız. Bugün biraz hasılat düşük arkadaşlar. Son odadayız şu an. Pilton'da artık e, bir tane daha atacak bundan sonra. Bir dört tane aldık. Alırsak bir tane daha. Burada da yaptık zaten yine. E, beş olur diye tahmin ediyorum. En iyi ihtimal altı olursa belki çıkacağız. Bakalım altı taneden bir şey alabileceğiz mi veya beş taneden veya dört taneden bilmiyorum. Şu an tamamen e, sallamasyon yaptım. Devam edeceğiz. Bitirdik arkadaşlar altı kutuyla. Şuradan görevi de teslim edeyim. Bu görevi bilmeyen soranlar oldu ne diyerekten. Görev en altta şu N P C arkadaşlar. Balmanfe diye bir şey. Bunu aldığımız zaman otomatik zaten üstümüzde şu materyaller geliyor her odayı geçişte. Onları teslim ediyoruz tekrar şu en alttaki seçenekten yirmi beş milyon eksimizi alıyoruz. Her girdiğinizde yapabiliyorsunuz bu görevi. Yani bunu son odaya kadar gidip de bittikten sonra teslim ettiğinizde size bedavadan yirmi beş milyonu veriyor arkadaşlar. Şimdi gidelim Moradon'a kıracağız. N P C her zamanki gibi yoğun. Altta bayağı bir item dönüyor arkadaşlar şu an. Bu sefer biraz yavaş kıracağım. Normalde hızlı hızlı kırıyorum hep. Hızlı kırdığımız zaman Trophy of Blood Battle attı. Bu çok işimize yarayacak bir şey değil ya. Para etmiyor. Ağırdan kıracağım biraz. Yani belki bir şey alırız diye shard attı. Oğlum unique item atacaksın sen. O kadar emek zahmet kırdığımız bir kutusun. Şu e, bir milyona falan belki satılırsa satılır. Merak edenler için ondan not ekleyeyim arkadaşlar. Para eden bir şey değildi. <laughs> Crimson Pant attı. Son iki kutumuz arkadaşlar. İki taneden de alabilirsek bir şeyi şanslı olacağız. Alamazsak her zamanki şansımız Iron Impact. Oğlum Hellbreaker at bari de <laughs> pot paramızı çıkarmış olurduk. Sonuncu kutudayız. Sonuncu kutuyu da atıyorum. Rocky Chitin Shell Pauldron aldık. Evet arkadaşlar, bu hafta altı tane de aldığımız bir tek şu var. Hani gerisi tamamen çerçöp itemler. Tekrardan bir dahaki U T C'lerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.